Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, bugün Aras'la e, ikimiz oyun oynayacağız. O futbol oyunu oynayacak ama ben de tabii o oyun indirilmediği için ben bu oyunu oynayacağım.
Arkadaşlar geçen bu videoyu çekmiştik ama maalesef e, A G F yanlışlıkla videoyu silmiş.
Yani dosyalardan silindi.
E, o yüzden özür dileriz. O yüzden özür dileriz, yayınlayamadık.
Evet.
Arkadaşlar merak etmeyin, e, yarın falan gelir. E, gelir şu Poster Spor'una.
Anne belki yarın Aras müsait olursa gelir. Burada dedik ya Aras te- annesinin telefonundan. Şimdi babası onun yeni telefon almış. Ee, o telefondan da yarın müsait olursa Roblox'u yükleyecek ve o telefondan Roblox oynayacak. Belki ara sıra annesinin telefonundan oynar geldiğinde. yedi gün sonra annesi arkadaşlar İstanbul'da İstanbul'a giriş yapacak. Ama yedi gün bekleme, beklememiz lazım. Ama e, Aras da kendi telefonundan Roblox'u indirecek ve bizimle oynayacak.
Cristiano ay.
E şimdi arkadaşlar ben e, benim öldürme taktiğimi görün şimdi. Gördünüz mü benim öldür öldürme taktiğim harika. Böyle bir taktik.
Arkadaşlar ben PES iki bin yirmi üç oynuyorum. Herkese e, şey, herkese tavsiye ederim.
Ben de arkadaşlar bu oyunu herkese tavsiye ederim. Yani Gangster e, Google Play Store'ya Gangster yazdığınızda karşınıza çıkacak oyunlardan bir tanesi ve hatta oyuna yeni yeni güncellemeler geliyor. Mesela böyle yeni e, ürünler geliyor, yeni arabalar falan geliyor. Böyle e, şeyler geliyor mesela, ne diyeyim. Yeni yeni silahlar falan geliyor. Yani bu şekilde arkadaşlar oyunu daha iyi şekilde oynayabilirsiniz.
Arkadaşlar e, ben size PES iki bin yirmi üçü anlatayım. Bayağı popüler oyun. E, ara, aranızda bilmeyen var mıdır bilmiyorum. Yani çok popüler bir oyun. Şöyle. Arkadaşlar e, PES iki bin yirmi üç spor oyunu. Gerçekten iyi bir oyun. E, benim şu an kadromda çok iyi şeyler var. Mesela sağ kanatta Salah var. E, sol kanatta
We've got a five oh two in, no, uh, six
Ya.
tam gol var ama ismini hatırlamıyorum.
seventy-three or something. Anyway, just respond.
Forvet'te Forvet'te Ronaldo var. Gizli forvette Messi var. Stoperlerde Van Dijk ve e, Ramos var. Ondan sonra sağ bekte e, Hakim var. Sol bekte Mendy var. Sol bekte Mendy var. Kalede David De Gea var. Manchester United'ın kalecisi. Öyle.
O değil ya arkadaşlar, ben Galatasaray e, Katar maçı yapıyordum da altı sıfır biz yendik.
Oo. Çocukluk aşkım. <laughs> You winners.
Arkadaşlar
Pull it back, guys. We've lost our visual.
Oo.
arkadaşlar bana göre bu oyunun, bu oyunun şeyi daha güzeldir. Ee, neydi? Böyle şey iki bin on dört falan hali daha güzeldir.
Evet. Bu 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 oyunda arkadaşlar e, tabi bu oyunu e, biliyorum bu oyun e, artı on üç, yani bu bu oyunu artı on üç e, oynayabilir.
Ronaldo falan güzel.
Yani on üç yaşı yaşı yani on üç yaş da dahil diğer yaşlarda oynanabilecek bir oyun yani. Mesela bu oyunu dokuz yaşındakiler veya beş yaşındakiler falan oynayamıyor.
Tabii ki
Çünkü şiddete e, yönerge şeyler yapıyor, yapılıyor oyunda. Ama yine de şey yaparsınız yani, ben bunu görüp de neden böyle bir şey yapayım? Yani çok saçma bir şey olur. Şimdi atamadığımız bir var.
Ali Efe o değil diyeceğim. Bizim yani umurumuzda değil. Şu on üç yaş altı oyun, şu şu yaşta oyun. Hiç bizim umurumuzda olmuyor.
Oynanması gereken.
Ben iki bin yirmi üç bilmiyorum yani kaç yaş altı kaç yaştı.
Evet arkadaşlar.
Ama ben dokuz yaşındayım, hala oynuyorum.
Mesela bu oyun arkadaşlar artı on, artı on üç ama ben hala oynuyorum yani. Çok da severek oynadım. Ben bu oyunu arkadaşlar iki bin yirmide mi iki bin on dokuzda mı falan keşfettim. Oyunun ilk hallerinde oyun gerçekten sarıyor. Yani oyuna, oyuna girdiğimizde çıkamıyorsunuz yani. Oynayın oynayın çıkamıyorsunuz. Çok e, alışıyorsunuz alışıyorsunuz. Sonradan öyle sarıyor ki. Anlatamam size.
Arkadaşlar bu arada ee, şey size bir şey diyeceğim. Eskiden Karton Cat diye bir, şey, bir Karton Cat diye bir şey yapmıştık. Şimdi o aklıma geldi. Karton Cat'ten kaçış.
Evet. Ama belki e, bir gün yine çekebiliriz arkadaşlar. Çok yoğun istek gelirse çekeriz. Bunun için
Arkadaşlar bu arada e, video fikirleriniz varsa e, yorumları da yazabilirsiniz.
evet. Bazı videolarımızın yorumları açık. Ben e, her gün veya her dakika, her saniye e, yorumlara bakıyorum. Yorumlarda eğer bir şey isteyen veya bir şeyleri düzeltmemi isteyenler varsa ona göre videoları ayarlıyorum.
Mesela kanalımda biliyorsunuz ki başlıklı video var. El bisikleti adlı. Ee, o videomu da e, açıklama kısmında açıklama kısmındaki linkten o videoya gidebilirsiniz. Yani kanalımda belki kanalımdan bulabilirsiniz ama ben belki açıklamaya koyabilirim. Yani koymadığım zaman bana demeyin. E sen bize e, koyacağım demiştin, niye koymadın? Belki unutmuş olabilirim. Bu yüzden kızmayın. Böyle yani arkadaşlar.
Arkadaşlar ses var mı? Özür dilerim, benden geliyordur. Burası benim evim değil o yüzden.
Hayır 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 çıkma oyundan lütfen. Ha. Çıkmadı.
Arkadaşlar şu an G S ve pas maçı yapıyor. Yapıyoruz. İnşallah biz de ye, ye, yenilirsek adım Pur Aras çıkacak. O kız yine çıkacak, diyecek ki evet Aras şu an arabasında ağlıyor. Pur Aras diyecek. Ben de kameranın karşısına geçeceğim. Evet, bu kızın psikolojik sorunları var. İnşallah, inşallah.
Aynen bir tane kız var. Ee, bilmem ne bilmem ne söylüyor. Ee, poor Ronaldo diyor böyle. Sonra Ronaldo e, kıza çakıyor çakıyor. Yani golleri e, yiyor. O Manchester United'la e, şey yapan kişi. O tabii o zaman Manchester United'da oynuyordu.
Arkadaşlar bu arada e, o kız Ronaldo, Ronaldo'cu olmuş. Kız e, Ronaldo'nun arkasından sallayıp hemen Ronaldo'cu olmuş. E, YouTube'a yazabilirsiniz. Şey, e, o kızın böyle şey fotoğrafı var. Ronaldo formasını giydiği fotoğraf, yani bir video var. Kız da Ronaldo maçını izliyor.
Evet. Ha, tamam. Standart çözünürlüğü şey yaptım. Oyunu aç kapa yaptım. Düzeldi. Standart çözünürlük yaptım. Oldu. Şimdi araba çağırıyorum. O yüzden bazen bende kasıyor arkadaşlar. Çünkü çok fazla eşyam ve çok fazla aracım olduğu için. Hep kutulardan çıktı bunlar. Hepsi. Bu cipler.
Arkadaşlar sizin en sevdiğiniz oyun ne? Size soruyorum.
Evet. En sevdiğiniz oyunları yorumlara da, yorumlara yazabilirsiniz.
Benim P E S iki bin yirmi üç ve Roblox.
Benim ee, şimdi en sevdiğim oyun e, benim ne oynadığıma bağlı. Şimdi ben hmm, hangi oyunları seviyorum?
Roblox'u tabii ki çok seviyorum. Oynaması çok zevkli oyunun. Sonra Minecraft'ta oynamayı çok seviyorum. Bir de son olarak bu oyunu, yani Gangster New Orleans'ı oynamayı çok seviyorum. Bu üçünü oynamayı çok seviyorum. Ve birazdan arabanın farları yanacak. Bilerek bu aracı aldım. Yoksa yani böyle ara, farklı araçlar alırım. Ama canım istedi, böyle arabalar aldım. Bununla bu arabaların hepsi nedense kutulardan çıktı.
Arkadaşlar,
Abla, abicim gelmesen.
arkadaşlar e, bu arada size bir şey diyeceğim.
Söyle Aras.
Şimdi size, size birkaç soru soracağım.
Evet sor.
FIFA mı P E S mi? Son Ronaldo'cu musunuz, Messi'ci misiniz? Yoksa, e, yoksa hangi takımlısınız? Bunları soruyorum size.
Şu arabadaki abiyi bir indirelim biz. İn abi sen. Sen in. Ben seni bir döveyim. Hop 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 hop. İn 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 in. İn abim in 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 in. Kalkma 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 kalkma. Hayır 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 hayır. Aa, polis varmış. Öl lan. Allah. Polis var, polis var, polis, polis. Polis var, atla. Aa. Yine mi köşke gideceğim? Yeter. Köşke gitmek istemiyorum. Evet şimdi e, buraya gidiyoruz.
Pull it back, guys. We've lost our visual.
Çok güzel ya bu oyun arkadaşlar. Yani bu oyunu oynamanızı tavsiye ederim.
Arkadaşlar bu arada ben e, şu sorulara cevaplayacağım iki dakika. Hangi takımlısınız derseniz Galatasaraylıyım. Zaten önceki videolarımızda da söyledik bunu. Şey, e, e, tek renk çıkınca bakarsınız görürsünüz. Ali Efe de Galatasaraylı zaten. Ben Ronaldo'cuyum. Ee, işte.
Ben de Ronaldo'cuyum.
Ronaldo'cuyum. Yani arkadaşlar ben neysem Ali Efe de o. Arkadaşlar farklı yani onu karıştırmayın.
<laughs> Evet, bunların ne işe yaradığını hiç bilmiyorum.
Hem de tam tersi.
Bu global. altmış beş.
Hem de tam tersi.
Evet, on bir saat bekleyeceğim. Süper. Yani kaç saat bekleyeceğiz şimdi? yirmi dokuz saat boyunca bekleyeceğiz. yirmi dokuz saat. Evet. yirmi dokuz saat boyunca bekleyeceğiz. O kutunun açılması için, yani yarına kadar. Yarın olduktan sonra dokuz saat sonra. Yani ben uyurken falan kutu açılır.
Arkadaş şeyi de soruyorum, nerelisiniz?
Evet, herkes yorumlara nereli olduğunu yazsın. Bakalım kim kimler şeyle.
Ben anne tarafı Diyarbakırlıyım.
Ben de Ordu. Ama reklam çıkmazsa. <laughs> Şimdi telif yemeyelim.
Arkadaşlar benim en nefret ettiğim şeydir e, oyundayken reklam çıkması veya televizyondayken.
Evet. Mesela arkadaşlar ben videonun bir video seyrediyordum. Videoyu izlerken bir anda pat diye e, şarj bitmişti. Ondan çok sinirlenmiştim. Yani
Arkadaşlar e, iki dakika sessiz söylediğim için özür dilerim. E, Ali videoyu durdurur musun?
tamam, durdurayım.
Evet arkadaşlar, sıradaki rakibimiz kim şu an belirliyorum. Polonya. E, Lewandowski neredeydi? Polonya mıydı? Polonya'ydı herhalde. Lewandowski ile şu an çekiyorum. Hadi bakalım.
Burada arkadaşlar size üzücü bir haberim var. Az önce videoyu başlatmamışım. Başlattım diye biliyorum, başlatmamışım. Neyse. Az önce Aras Fas'la e, maç yapıyordu. Ben de az önce bu arabayı aldım. Bir şeyler dedim ama yani duymadınız siz oraları, görmediniz herhalde diye hatırlıyorum. Ama e, bu arabayı kimse bulamıyor. Yani öyle kısacası yani Aras maçta olanları söyledi.
Yo, bazı sorular da sordum.
Aynen, bazı sorular sordu. Ben de arkadaş e, o soruları bence şimdi tekrar sor. Çünkü duymadıkları için.
Arkadaşlar FIFA mı PES mi? En sevdiğiniz yemekler? Ya da mesela bir soru daha gidiyorum. Kaç, kaç formanız var? Ee, ya da ne sormuşum başka? Tablocu musunuz, Messi'ci misiniz? Hangi takımlısınız?
Evet, ben arkadaşlar şu anda tek el sürüyorum. Size yemin ederim ki arabayı tek el sürüyorum.
Arkadaşlar şu an karşı takım penaltı kullanıyor. Lewandowski. Lewandowski var ya, ben ters köşe yaptı.
Robot! Araba çok hızlı. Tamam, şimdi tek elle sürüyorum.
Abi Lewandowski bana
Ay, iki elle sürüyorum şimdi.
Bilmez. Bir dakika, ben bu arabayı buraya getirmemiştim. Bu araba niye burada? Ben buradan buraya getirmedim ki. Ya. Ya yanlış gelmişiz. Şurası. Yanlış gelmişiz bak. Araba. Tamam. Allah'tan bir şey olmamış arabaya. Şükür. Oh. Şu olsaydı ben bittim çünkü. Ay ay ay. Ya bir sus ya. Allah Allah, her şeyde korna çalıyorsunuz. Ya <laughs> arabanın tamponu gitti. Önüme niye çıkıyorsun taksicim? Önüme niye çıkıyorsun? Taksi taksi.
Taksici.
<laughs> Taksi önüme çıktı ya. Hop şuradan dönüp Allah. Yine arabayı vurduk. Sıkayım şuna. Çaktırım. Çaktırmayın arkadaşlar, çaktırmayın.
Arkadaşlar Lewandowski bana şu an koyuyor.
Evet basıyoruz. Allah Allah Allah. Arabayı şuraya park edelim. Ki biri falan çağırmasın şöyle arkaya. Şöyle tam ortalayalım. Evet. Arabayı park ettik. Araba burada dursun. Belki yeni araba alırız. Yeni araba şey yaparız. Allah.
Oo.
Çıkalım şuradan. Burada benim arkadaşlar burada bir sürü karakterim var da. Şurada ben kendimle bir
Arkadaşlar,
savaşmak istiyorum. Kendimle savaşacağım. Bu da bu da bu da bu. Evet, mahalleye uya ulaş. Mahalleye uğraş. Ulaştık.
arkadaşlar Cristiano gol attı Polonya'ya.
Şuradan bir tane vuralım. Bir tane daha vuralım. Ha, geliyor geliyor Allah. Koş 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 koş. Lan sen nerede geldin N P C? Arkadaşlar bu e, her bu taksiciler var ya. Bu kilometre e, bu ta, yolda giderken gördüğümüz taksiciler net N P C arkadaşlar. Bunlar simülasyonla e, hatayla dünyaya gelen N P C'lerden. Bunlara sakın kanmayın. Çünkü bunlar e, kilometreyi ayarlıyorlar buna göre. Hep yüksek e, fiyatlar veriyorlar. kırk beş, elli beş. Bunlara göre ayarlıyorlar. Ve bu ayarlamalardan sonra da bize çok para düşüyor. Yani sakın bu N P C'lere kanmayın. Evet, böyle Kaiser Turko oldum bir an. Kaiser oldum. Ay çok minicik canı kaldı. O nasıl ölmedi? Tamam, son bir tane, son bir tane, son bir tane. Gel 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 gel. İn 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 in.
Bu adam çok güçlü ya. Hayır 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 hayır. Hayır saklan saklan saklan. Tamam öldü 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 öldü. Tamam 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 tamam. Öldü. Dın dın. E bu adam neden böyle N P C gibi duruyor ya? <laughs> Bu N P C duruyor bu. N P C duruşu yapıyor. Lan lan lan. Bekle. Ya beni nasıl vurabiliyor? Hayır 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 hayır. İzin vermem, izin vermem. Tamam patlattım patlattım patlattım. Öldü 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 mü? Nerede? Aha. Buldum seni. Hop hadi bakayım. Hop hadi bakayım. Bak kaçmaya çalışıyor. Biz de ne yapıyoruz? Yaparken vuruyoruz ona. Bağırıyor. Evet şimdi Arkadaşlar şu anda ekranda görüyorsunuz. Oyun yine yine bana laf attı. <laughs> otuz bir ne ya bakın. Arkadaşlar otuz bir ne? Bakın otuz bir çıktı. Ya bu ne ya? Ya sen benimle dalga mı geçiyorsun ya?
Arkadaşlar bu arada size bir tane anımıza, anımızı anlatalım. Aa, bak anımızı diyorum. Ali Efe ile.
Hı.
Arkadaşlar bugün e, öğretmen bir sınav yaptı. Bizim Miranur diye bir kız arkadaşımız var. Gerçi ben onunla arkadaşıyım ama neyse işte. Ee, gitti, gitti sınavdan otuz bir aldı. Bütün sınıf güldü.
Evet arkadaşlar. Burada e, soranlar olursa biz söyledik mi hatırlamıyorum ama Aras'la ne zaman tanıştık bunu söyleyelim. Bunu hiç söylememiştik. Belki duyuru videolarında hiç söylemedik. Ee, Aras'la şimdi bizim arkadaşlar sınıfımızda Emre diye bir arkadaşımız var. O işte e, görüntülü arama başlattı. Sonra görüntüleme, görüntülü aramada konuşuyorduk. Sonra e, Aras'la öyle tanıştık yani. Aras'la tanışma anımız o görüntülü arama. Görüntü arama olmasaydı <laughs> biraz bekleyecektik yani.
Arkadaşlar size bir şey diyeyim mi? Aslında arkadaşımızın sebebi Brookhaven. Şimdi anlatayım size. Ben dedim ki ben Brookhaven'ı oynuyorum. Ali dedi ki aa ben de Brookhaven oynuyorum. İşte ben, ben dedim ki aa işte öyle öyle birbirimizi anlamaya başladık falan. İşte Brookhaven'ı falan oynuyorduk. Sonra Ali Efe'nin video çektiğini öğrendim ben. Öyle öyle başladık yani.
Aynen böyle video çekmeye Aras'la Aras'la ilk videomuz neydi? Ee, Aras'la ilk çektiğimiz video Karton Cat'ten kaçış. İlk şey, Aras'la ilk çektiğimiz ilk çektiğimiz video oydu. Yani Aras iki bin yirmi birde e, bizim benim kanalıma katıldı. Yani benim kanalımın katılımcısı oldu. Bana abone oldu sonradan. Kanalımı gördüğünde.
Aga be o günler. Aga be.
Aynen ya. Sonra işte e, öyle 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 e, videolar çekmeye başladık ve bazen Aras'la bazen e, şimdi arkadaşlar ya Ar- Aras'la ya da Ezgi ile video çekiyoruz veya ikisiyle de video çekiyoruz. Ben e, merak etmeyin, altıncı bölümde arkadaşlar yeni bir karakter gelecek. Gerçekten de yeni bir karakter.
Arkadaşlar e, Ali Efe'nin bir arkadaşı gelecek herhalde. Eğer e, şey birinci sezon on birinci bölümde de yeni bir karakter gelecek.
Evet.
O da Ali Efe'nin bir kız yardımcısı olacak.
Evet.
Diğeri Hakkı rahmetine kavuşacak.
<laughs>
Arkadaşlar daha kendisini teklif yapmadım. Ee, şey teklif yapacaktım da e, evde yokmuş. O değil de Ali Efe biz oyuncu çağırır gibi oyun, e, anlamadım yani bir, birilerini çağırıyoruz. Efendim şu bölümde oynarsanız size aylık yüz T L vereceğiz.
Arkadaşlar size bir soru soracağım. Şimdi ee, Play Store'de popüler trendlere girmiş oyun ne? Bunu yorumlara yazın. En trende girmiş oyun ne? Bunu e, yani bütün trende bütün yani trendlere giren oyunları e, yorumlara yazın. Yani ben hepsini biliyorum değil. Teker teker onların isimlerini yazın. Ben han kanal oldum. Ama gerçekten teker teker ismini yazın ki öğrenelim adlarını. Hepsini biliyorum derseniz biz adlarını öğrenemeyiz. O yüzden birkaçının adını yazsanız yeterli. Biz diğerlerine bakarız. Trendlerindeki en süper ve en e, çok oyun oynanma sayısına gelen oyun ne? Ve arkadaşlar e, biliyorsunuz ki Genshin Impact diye bir oyun var. Bu oyun e, bildiğiniz gibi e, açık ara bir R P G oyunu. Bir bu oyunda e, işte dilediğinizi yapabiliyorsunuz. Yerleri gezebiliyorsunuz. Gezerken tırmanabilirsiniz, yüzebilirsiniz, koşabilirsiniz veya yürüyebilirsiniz.
Ya, ve bu oyunun yapımcısı olan e, Honkai Honkai e, Star Rail yapımcısı Honkai Star Rail diye bir oyun çıkardı.